Çok içimden söylemek isterdim bu hoş geldini. Ama ne yazık ki çok hoş gelmediğinizi ben de tahmin ediyorum. Çünkü ülke olarak gerçekten zor bir hafta geçiriyoruz. Ortak bir akılda buluşmanın tam zamanı diye düşünüyoruz. İnsanların Gezi Parkı'nın sadece Gezi Parkı olarak kalmasıyla ilgili istekleri ve bu istekler sonrasında yaşanan olaylar gerçekten hepimizi çok üzdü. Hafta içi herkes açıklamalarda bulundu. Hiç kimsenin bilmediği aslında yeni bir cümlem yok. Bildiğim şey sadece bir ülkem var ve birbirimize duyacağımız saygıyla önümüzde göreceğimiz daha çok güzel günler var. Bu olaylardan dolayı canı acıyan, bu yaşananlardan vicdanen etkilenen kim varsa sağduyulu olma zamanı şimdi diye düşünüyoruz. Bütün bu sürecin demokrasi çerçevesinde hallolmasını umuyoruz. Umarım yarın hep beraber dediğim gibi daha güzel bir güne uyanacağız. Bugün sizlere hepimizin ortak dili olan bir Türk Halk Müziği gecesi hazırladık. Az sonra kaldığımız yerden Beyaz Show'a devam edeceğiz.